Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de öncelikle gündem koronavirüsü.
Bütün insanlığın salgından etkilendiği bu zamanlarda yaşadığım kentin ıssız sokaklarında ve çevresinde motosiklet sürebilmek çok farklı bir deneyim oldu. Binlerce yıldır pek çok medeniyetin izlerini taşıyan yaşadığım bölgeyi hiç bu kadar sakin görmemiştim. Bu durum beni çok duygulandırdı. Ancak yine de etrafta kimseler olmadan çevremi gözlemleme şansı yakalamak tatlı bir heyecan uyandırırken anılarımı da canlandırdı. İlkokulumuzun bahçesinde top oynarken yoldan yavaşça geçen, bize el sallayan motosikletli gezginleri hatırlıyorum. Sanırım gezip görme, keşfetme merakı ve motosiklet tutkusunun tohumları o zamanlarda atılmaya başlamıştı. Mutluluk bazıları için müzik yapmak, şiir yazmak, resim yapmak olabilir. Benim içinse motosikletimle yol almak, özgürlüğü olabildiğince hissetmek.
İnsanlığın daha sağlıklı ve mutlu olduğu o güzel günleri, daha özgür hissedebildiği güzel zamanları görebilmemiz dileğiyle en yakın zamanda.